Evet arkadaşlar, burası Toyota bayisi. Gördüğünüz gibi. Toyota'nın servisi Kar Otomotiv. Şu anda güçlendirme yapılıyor kolonlar. Gördüğünüz gibi kolonların sıvası sökülüyor, üzerine demir kaplanıyor. Daha sonra şu çelik macundan uygulama yapılıyor aynı buralara. Yani betonla demir bağdaşsın diye böyle uygulama yapıyorlar. Daha sonra bu işlemler bittikten sonra böyle görüyorsunuz. O macun iş bittikten sonra böyle demir karkaslarla dönülüyor. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burada çalışıyor, demirciler. Demir karkaslar döndükten sonra antipas sürülüyor. Antipastan sonra aspancıla böyle karkas dönüyor. Karkastan sonra böyle 2 metre fayans var. Fayanstan sonra alspan. Fayansın geleceği yerleri bordeks yapıyorlar. Diğer yerleri aspan. Biz bunların üzerine şu gördüğünüz gibi görüyorsunuz kenarlarını sıvı ile dolduruyoruz. Evet, şimdi macun yapıyoruz. Daha sonra biz işte böyle köşebent atıyor. Adem Usta'yla oraları köşebent atıp alt sil çekiyor. Boya hazır hale getiriyor. Bütün kolonlar böyle güçlendirme yapılıyor. Yani demirden güçlendirme yapılıyor. Gördüğünüz gibi işte bütün kolonlar, diğer kolonları bitirdik. Bu kolonların hepsi güçlendirme yapıldı arkadaşlar. Tamam mı? Kolonların hepsini bitirdik. Burası Toyota bayisi. Görüyorsunuz, bakın.
Bak usta çalışıyor burada. Kolay gelsin usta.
Aga be.
Bu da Hüseyin.
Vay dayım benim be.
Bak gördün mü adamı?
Ne yapıyorsun dayı?
Sizi YouTube'a atacağım.
Yakışıklısın ya.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle motor çekiyoruz.
Gördün mü, bunlar eski tamirci bunlar ha. Kral tamirci bunlar.
Dayı parmakçıyı göster. Gel parmakçıyı göster.
Kim o la? <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, burası hep Toyota bayisi. Herkes burada çalışma yapıyor. Hummalı bir çalışma var burada. Üstte iki kat Toyota bayisi burası. Üstünde de Ford bayisi var. Oraya çıkınca yine sizlerle paylaşacağım. Bütün kolonlarımız böyle şey yapıldı arkadaşlar. Güçlendirme yapıldı. Daha sonra burası komple boyanacak. Hepinize hayırlı işler.